Haydi bakalım. Raid yememişiz. Easy. Çok iyi ya. Çok iyi. Girmeye çalışmışlar mı peki? Yok. Evin durumuna şöyle ufak bir bakayım. Ev sağlam. Büyük ihtimal biz bu eve metale basınca raid yiyeceğiz gibi duruyor ama bakalım ya, hayırlısı olsun. Şu multilere bakacağım kaç saati kalmış. Adamın da evi iyice gitmiş. Ona da bakalım. Ne, bunların da on bir saati var. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane T C var. Bir evin multisi falan herhalde şu. Dünden beri gözümüze batıyordu. Hani dedik yarın erimezse raidleriz. T C patlatırız yani dedik. Da erimiyor hala şu an. Bakayım şöyle. Yok. Ya çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama belli olmaz. Çok iyi ya. beş yüz odun. Neyse. En azından bir evin içine falan atlamaya çalışırken yeter bize. Bakalım ufaktan bir evi etrafı gezeceğim. Aşağı doğru falan filan. Ne var ne yok, ne olmuş, klanlar ne yapmış. Ona göre bakacağız artık yolumuza. Buraya atlayacağız şimdi. İnşallah. Ne atabiliriz?
At çuval ayakkabıya at amına koyayım.
Kalsın kan korusun.
Yukarıda.
Soğuk. Soğuk beş bu daha iyi. Bunları alacağız bir sonraki tur, artık yapacak bir şey yok.
Bandaj bas.
Oy.
Amına koyayım.
Bir şey karta ihtiyacımız yok. Evde bir ton var. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Dur bakayım, belki daha güzel şeyler vardır. Ananı sikeyim, taret.
Montu giysen oğlum.
Şunun altında ne var bakmadık. Ananı satayım.
Aman.
Efsane.
Kapısına at ya.
Ne atabilirim? Ne atabilirim? Bir değişikliği alırım.
Haberin olsun.
Nerede o taret? Ha, gördüm.
Taşın arkasından gidersin.
Atlarsın ya. Adam biliyor bu arada base yapmayı ya. Piçin tareti koyduğu yere bak ya.
Gördüm.
Ona göre zorlama zorlama.
Evet arkadaşlar şimdi bir açıklık buldum buradan. Ee, inşa planına yapı falan yaptım. Şimdi buradan kırıyorum şu taret de yukarıda bayağı taret var. Şu garaj kapısı da şuradan açık. Şu içeri girmeye başarırsak belki loot alabiliriz. Bakalım bunu bir kırayım. Ne olacak? Oo, bir taret daha var. Hmm. Evet arkadaşlar şimdi biz Berat'la buraya girdik bayağı.
Kırdı.
Şimdi şu sirenleri kırmaya çalışıyoruz. Sesim az geliyor olabilir, kusura bakmayın. Biz buraya bayağı kırdık. Taretin de mermisini boşalttım ben. Baga soktum. İki taret de boş şu an. Yukarıdaki roof'taki bir şey, taretlere bir şey yapamıyoruz maalesef. İşte bu taretlere e, bu şeyi sireni kıracağız. Bir sireni kırdık. O sireni de kırıp içeri gireceğiz. Oradan sonrası da garaj kapısı açık diye gördüm ben. Bakalım inşallah güzel bir loot çıkar. Ya da full open'dır inşallah bakalım. Çünkü bazı kapıları çoğunu açık unutmuş arkadaşlar. Klandaki klan sahipleri işte. Bakalım şu an heyecanlıyım biraz <laughs> konuşamıyorum. İnşallah güzel bir loot çıkar. Hadi bakalım let's go. İçerisi open'dır inşallah.
İnşallah.
Taş bas da. Aa kırdık mı?
Aa, geçtim mi? Aa burada. Kapattım taretleri.
Aa ciddi misin?
Kur'an.
Bazı taretleri kapattın kanks.
Kur'an-ı Kerim.
Açma açma kapat kapat.
Çalışmıyor bence. Dur dur bu çalışmıyor ki bence.
Aa evet.
Tiki yok.
Kafanı sik.
Setmet var burada. Bir şeyler var. Ufak tefek. Setmet var. Gelsene aşağı.
Üst kapı ananı avradı. Şurayı kafamı kaldırsam dolu tarettir ha. Abi.
Ananı satayım. Aa!
Oo! Oğlum kaç taret o?
Aa! Berat! Berat bu ne?
Vay! Oğlum bu ne?
<laughs>
Ne H Q şey? H Q kafalı.
Oh. Oğlum Jackhammer set met var. Var mıdır loot burada?
Şurada Jackhammer Work üçün altı. Aha otuz iki H Q iki yüz metal almadım bilerek bak.
Oğlum bura raidlenmiş mi?
Wey.
Aa on altı X Spas lazer.
<laughs>
Oo metal var sağ alta bak.
Oy iyi lan, setmet var. Ananı satayım, bu ne?
Patateslere bak. Ne var orada?
Açım açım. <laughs>
Ha patates. İşte.
Oğlum burayı raidlemişler herhalde. Bir çocuk benim yanıma gelip az önce Türktü, tamam mı? Beni kesti sabah.
Sonla şeyi aldım. Batarya.
Dedi ki biz burayı...
Sabah dediğim bir saat oldu amına.
Aynen biz burayı raidledik dedi. Ama nasıl raidleme? Ananı satayım Berat. Küçük sandığa bak. Yüksek hızlı roket yük, e, roket atar. Şu şu şu.
Adam geldi.
Şaka yapıyorsun.
Biri geldi Ozan.
Ezim.
Arda değil bu arada. Ozan biri geldi.
Duydum. Yüksek hızlıyı takıyorum kanks. Ses yapalım mı duralım mı?
Aşağıda ne var? Bak bak bak. Kesek onu gel.
Duralım bir bence gitsin.
Pitonum var. Al piton atayım.
Kanka pitonun var da adam burada ne işi var Naked'ın? Ya da full neyse artık.
Şeyli sese benziyor. Adını sen getir.
Hazmat.
Yok yok.
Çuval çuval.
Çuval ayakkabı.
Bence bekleyelim Berat. Hiç ses yapmayalım kanka. Adam giremez de eğer ses verirsek adam buraya girmek için can atar.
Bitti ki oğlum bu kadar beş. Şurada beş kafalık vardı. Aynen. Onu bir alayım. Giyeyim şunları.
Ben bu arada çok şey gördüm de almadım ha.
Ben sen bakarsın diye almadım da sen yüksek hızlı çekmişsin.
Ben de. Yapılıyor mu?
Yarım dolar yapılıyor mu?
Aha gel gel.
Tamam.
Buradan da zıplarız. Sandık lootum.
Aa,
Yok lan sandık değilmiş.
kapı oğlum ne lütfen amına. Aa, base'in aşağısındaki sandıklara bak.
Aha.
Taret var ama orada. Kapalı.
Aa ladder. Ladder'dan. Buradan aşağı insek ne olur Berat?
Aa!
Ne oldu?
Taret var.
Nerede?
Pitdown'ların şeyinde bak şurada. Bak. Aha. Nerede bu?
Buradan atlasak ne olur buradan?
Oradan. Oy o zaman work... Aa açık. Raid atmışlar buraya ya. Bak. Gel şuradan bir inek gel dur.
Bence de buradan inelim. İnelim mi?
Şuradan inelim mi?
Aha loot room. İn kanks.
Aha orta sandığa bak alttaki. Küçük.
Bakayım. O güzel.
Üst boş mu?
Üst boş. Aa balıklara bak.
Oo fişlere bak. Orta sandığı nasıl çekeceğiz?
Dur dur şimdi acelesi var mı?
Ben şunu alayım.
Bir bakalım.
Basım var.
Boş. Boş. İn bakayım bir tık daha aşağı.
Oğlum taretleri sökerdik. Bak, bak.
Multi var kanka, nasıl söküyorsun?
İndim.
Aa kırmızı mavi. Bu ne lan?
Ben bir şey yapmadım abi.
Ç N R S roketi var.
Hazmat var.
Orta sandığa bak. Bu ne oğlum?
Ne roketi var?
Ç N R.
Oo! İki stack patla şey mermi.
Dur bakayım. Görmedim.
Tabanca mermisi arkada.
Hola var. Hola aldım. Taktım. O pat mermi var.
Jackhammer var burada da. Aha. Tabii.
Roketi gördün mü roketi?
He gördüm gördüm.
Odun modun var. Oy Berat şuraya bak.
Oo yüz seksen H Q.
Ha?
Buraya Arda neredesin? Loot takviye edelim sana. Burada daha açılmamış herhalde Ozan main'in. Şuradaki garaj kapısının loot'u açılmamış.
Bak. Aha gel gel. Yanıma gel. Arkadan dolaş full gel. Tarla gel buraya bak.
Oo, oo taş.
Hmm.
Güzel.
Baksana silencer. Holo fener.
John Wick yapmış adam.
Hı. Çıktığım yerden bak. Ses şeyime doğru gel. Sesimi duyuyor musun? Ayak sesimi.
Hı hı.
O zaman ben tüm evdeki tüm sandıkları son kez kontrol ediyorum.
Gel.
Oğlum evde bir sürü yeşil kart var lan. Bütün yeşilleri almışlar.
Sen al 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 bunları al.
Bakmadım kaçırmadım. Oğlum bizim emir ediyor lan.
Soldan geldi.
Tamam la tamam la.
Tamam mı? Full çek onları.
Doldu ki üstüm.
Full çek onları.
Oğlum iki tane yeşil kart var, onları da almayayım.
At gitsin yeşili ya.
Jackhammer var oğlum orada, ben görüyorum bak.
Tamam iki tane de mavi attım aldım.
Mavi niye atıyorsun oğlum?
La atsın oğlum, elli tane mavi var o zaman.
<laughs> Tamam götür.
Sekiz tane mavi var üstümde amına.
Üstümüze mi sokacağız o kadar mavi?
Oğlum gider de bir şeyler yaparım.
Hiçbir şey yapmayacağız maviyle.
Oğlum bari tabanca mermisi atsaydın lan biraz.
Aa silah attım değil mi? Vallahi unuttum. Bir sonraki gelişin artık.
Yak şuraya oturak. Oo konfor. Oo canım var ya beş yüz olacak şimdi.
Oh.
Oo kardeşim.
Oh.
İyi la Workshop'un yanında malzeme basarken oturuyorsun. Güzel mantık.
Ha lan. Biz de alak bundan.
O zaman da helal.
<laughs> Konfordayız biz. Mis. Neyse güzel loot çıktı. Evet arkadaşlar şimdi bu loot'u taşıyalım. Komple. Sonra eve dizelim. Bayağı da güzel loot çıktı. Sabahtan beri burayla uğraşıyorum zaten biliyorsunuz.
Easy easy güzel. Klanın içine de girdik. Evet burada da çıkan lootları eve taşıdıktan sonra klan basesinin yanında bir kule base'i görmüştük. Kule base'in tepesinde de iki tane taret vardı. Çıkan yüksek hızlı roketlerle taretleri kırmaya gidiyoruz. Bakalım evin içinde neler çıkmış.
Oha otuz iki benim de.
Oğlum çok yakına giriyorsun Berat. Sola sola şey yap. O da tuttu. Çık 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 yirmi can.
Benim de. Bir şey diyeyim mi?
Kırıldı mı? Kırıldı, gir. Gir indir. Ne var ne var? Ananı saç.
Telefonum çalıyor.
Bu ne oğlum ya?
Bu ne oğlum?
Hani full gear.
Dur telefonumu bir al açayım da bekle.
Aha. Aha. Berat bu ne ya? Attığımız yere bak ya. Bak bunu biz şey yapamıyoruz. Neyse yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
Denedik oğlum en azından. Ya dolu da çıkabilirdi.
Aynen. Aynen.
Öyle.